Bir dalga leğeni KLM bölgelerinden oluşmuştur. K bölgesinde oluşturulan periyodik su dalgalarının L ve M bölgelerine geçerken üstten görünümleri şekildeki gibidir. Buna göre KLM bölgelerindeki su derinlikleri HK, HL, HM arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Burada yapacağınız işlem ayrım bölgesine bir normal çizmek. Bakın şuraya bir normal çiziyorum. Buraya da bir normal çiziyorum. Dikkat ederseniz K bölgesinden L bölgesine giderken normale yaklaşmış. Normale yaklaşıyorsa ışıktaki mantıkla düşüneceğiz. Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geliyordur. Demek ki K, HK, L'den daha derin demektir. Çünkü derin ortamdan sığ ortama geçerken dalga nereye yaklaşacak? Normale yaklaşacak. Peki L'den M'ye geçerken de dikkat edin ne yapmış? L'den M'ye geçerken normalden uzaklaşmış. Bakın burada normalden uzaklaşıyor. O zaman L de yine HL, HM'den nedir? Küçüktür. Şimdi burada diğer dikkat etmemiz gereken bir şey vardır ki çok önemli bir durum. Burada KLM bölümlerini ayıran doğrultular birbirlerine paraleldir ve doğrusal olarak bakın K'dan gelen dalganın doğrultusunu çizdiğimde M'den çıkan dalganın doğrultusuna paralel ise o zaman K ve M aynı derinliktedir. Yani HK eşittir HM'dir ve bunlar büyüktür HL'dir. Cevap B seçeneğidir.